Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bilgisayarda hesap takip programımızın mal alış işlem dersini sunmaya gayret edeyim. Tedarikçi firmamız Toptan Ticaret ünvanını taşıyor. Ünvanından sorgulama yapacağız. Toptan kelimesinin ilk dört harfini yazalım. Büyük küçük harf fark etmiyor. Büyük olarak yazalım. Enter dedik. İşlem başarılı. Adres bilgileri yerlerini doldurdu. İmlecimiz de kalemler satırında yerini aldı. Birinci ürünümüz stok sıfır bir kodunu taşıyor. Sağ ok tuşuyla miktar hanesine geçiyoruz. Onar adet alalım bakiyelerini takip etme babında. İkinci ürünümüzü stok cinsinden sorgulama yapıyoruz. Bu defa stok olarak yazıyoruz. Boşluğuna dikkat ediyoruz. İkinci ürünümüz. Sağ ok tuşuyla yine sorgulama yapıyoruz. on adet yazıyoruz. on adet alıyoruz, pardon. Üçüncü ürünümüzü barkodunu yazarak bu şekilde on üç basamaklı bir barkod oluşturduk sırada. Evet, hatamız yok. Sağ ok tuşumuzla sorgulama yaptık. İşlem başarılı. on adet aldık. Şimdi ilk önce cari bakiyesine bakalım. Cari bakiye alacak borç anlamına geliyor. Şu şekilde toptan ticaret tedarikçi firmamızın eski bakiyesi olmadığı için sıfır sıfır borcumuz alacağımız yok imiş. Yeni bakiyemiz de bu faturanın tutarı kadar oluşacak. Evet, bu şekilde yeni fatura bakiyemiz buraya oluştu. Eksi bin T L, eksi borcumuz olduğu manasına geliyor. Değerli arkadaşlar, bir sonraki derste eski bakiye olarak buraya oluş-, düşecek. Eksi bin T L. Şimdi stok bakiyelerimize bakıyoruz. Stoklarımızı, mallarımızı ana depoya indirdik. Ana deponun rafında bu bakiyeler oluştu. Onar adet. Toplam bakiyede onar adet. İlk faturamız olduğu için diyelim. Diğer sıradaki dersimizde yine toptan ticaretten mal alış işlemi yapacağız. Yalnız çarşı şubeye mal alacağız. Stok bakiyelerini takip etme babında. Şimdi faturamızı kaydedelim. Bu şekilde faturamızı veri tabanına gönderiyoruz. Yeni fatura sayfamız açıldı. Şimdi burada eski faturaları görelim. Şimdi ya kaydettiğimiz faturamızı eski faturalar listesinde yazdığımız faturamızı burada gördük. Alış faturamız bin T L tutarında. Ödemesi yok. Diğer derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.